Allah Allah. Çok ilginç ya.
Aynen biz de böyle demedim mi? Allah Allah İsmail'den bize de çok ilginç geldi efendim.
Ya çocuklar, anlıyorum. Arabalar arızalı çıkınca fabrikalar arızalı arabaları geri alıp yenisiyle değiştiriyorlar. İyi ama ilk defa duyuyorum ben. Elektrik fabrikası bozuk kabloları değiştirmeye çalışıyor ha.
Bu fabrika böyle işte, malının arkasında en ufak bir arızada bütün kabloları topluyor.
Aynen öyle efendim, siz bir, bir, o öyle oldu.
Merak ettim, neymiş arızaları?
Arızaları neymiş, ne neymiş, ne İsmail, İsmail, ne, ne olacak be ya? Onların içinde böyle kablolar kablolar var ya, o kabloları az koymuşlar galiba. O yüzden böyle potansının girişinin şeysini, balansını şey yapamıyorlar tam olarak. Elektrik bir eve çok geliyor, bir azalıyor. Bir çok geliyor, bir azalıyor, böyle voltaj olarak şey dengesiz yani.
Ya yaşa usta. Ee, o zaman ne oluyormuş? Evdeki bütün elektrikli eşyaları bozuyormuş.
Aynen öyle dediği gibi fabrikada e, bu e, eski kullanılan kabloları e, yenisiyle değiştirmek istiyor diye bize bir yazı geldi. Biz de çok şaşkınlık içerisindeyiz. Vallahi kusura bakmayın.
Allah Allah. İyi o zaman. Alın anahtarları. Değiştirin bütün kabloları.
Tamam efendim, bu iş bizi hiç merak etmeyin de yalnız ben galiba şey, şey siz bu aralar villada kalmıyorsunuz değil mi?
Hayır, ben Marika Hanım'ın evinde kalıyorum.
Güzel.
Niye sordunuz?
E niye, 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 niye sordum ben? Niye, niye soracağım ben ya? Şimdi biz gündüz çalışamayacağız çünkü çok işimiz var. O tadilatı gece yapmak istiyoruz. Sizi rahatsız etmeyelim için yani.
Peki çocuklar, istediğiniz gibi rahat rahat çalışın.
İyi günler efendim.
Hadi iyi günler.
Sağ olun.
O iş
İyi günler çocuklar.
Sağ olun.
bende, merak etmeyin.
Hayırlı işler.
Güle güle.
Oldu.
Hadi güle güle, güle güle.
Hayırlı işler. İsmail, villa işi tamam.
Heh.
Yalnız bir eksiğimiz kaldı oğlum.
Nedir eksik olan usta?
Personel. Zengin evinde mutlaka bir personel olmalı. En azından bir tane hizmetçi buldum. Tezene hizmetçi olsa ya.
Duymamış olayım usta. Ben karımın elini bugüne kadar sıcak sudan soğuk suya sokturmamışım. Şimdi hizmetçi mi yapacağım? İstemem. Eksik olsun.
İsmail, saçmalama diyeceğim ama galiba bu mümkün değil be. Oğlum, kadını kandırana kadar geçici olarak yanımızda hizmetçiymiş gibi görünecek be.
Ha, şimdi anladım usta.
Allah'ım, arada zekasını açıyorsun ama hemen kapatıyorsun be ya.
Ben tezenle konuşur bir şekilde ikna ederim. Ee, sen hiç merak etme.
Aslanım benim be ya, yemin ederim. Şu işi bir hallederim. Kadınla bir evleneyim, tezeneyle sana sıfır araba yapacağım altınıza. Vallahi biner gezersin zaten.
Ha sen var ya sen adamın dibisin la.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.